Ben ne olacağım? Tasarımcı, sanat yönetmeni mi?
Mezuniyete az kaldı. Portfolyo yapıyorum.
CV gönderdim ama dönüş yok.
Storyboard nasıl hazırlanır?
Acaba mail atsam dönüş olur mu?
Reklam stratejisi Olabilir miyim?
Illustrator olsam.
Reklam stratejisi.
Sorular sormakla başlar yaratıcılık. Önce cevapları verecek ustaları bulmak, sonra onlara inanmaktır mesele. Sonra tekrar sorgulamaktır. Her ne yapıyorsak bir şeyi başka bir şeye dönüştürmektir işimiz. Üretmektir amacımız. Geçmişi ürettik, bitti. Şimdi biz yaratıcıların başkalarına bırakmaması gereken bir meseleyi konuşmalıyız. Geleceğimizi tasarlamak. Herkesin ve her şeyin iyi olmak zorunda olduğu New York'tan Türkiye'nin en büyük online yaratıcılık platformu DesignGost'un amacını anlatıyoruz. Birbirleriyle iletişim halinde olan platformumuzdaki 5000'e yakın usta ve çırak, yaratıcılıkta hayal ettiğimiz birlik olma ve ustalardan tasarım eğitimini yeniden inşa etme ilhamı verdi. DesignGost tamamıyla online danışmanlık, eğitim ve yaratıcı içerik oluşturma amacı gütmektedir. Profesyoneller ve amatörler arasında köprüleri kısaltarak daha eğitici, eğlenceli ve sosyal bir üretim alanı oluşturduk. Ülkemizde yaratıcı disiplinlerin eğitim anlayışında sorunlar olduğunu biliyoruz ve değişmesi gerektiğine inanıyoruz. Daha cesur ve yaratıcı fikirlerin ortaya çıkabilmesi için sınav, yarışma, mülakat ve portfolyo gibi detayları ortadan kaldırdık. Sadece meraklı ve istekli olmanız mentörlerimizin size yardımcı olması için yeterli. Yaratıcı disiplinleri yaptırım gücü olacak şekilde Türkiye'deki tüm endüstrileri yönlendiren bir noktaya getirmek istiyoruz. Tasarlayan bireyler geleceği yaratır, bunu çok iyi biliyoruz. Alanında en iyileri ve en iyi olmak isteyen, meraklı, üreten ve cesur tüm yaratıcıları DesignGost platformuna bekliyoruz.